Güneşim doğ...
Güneşimi kaybettim. Güneşimi de... Benim oyun açıldı sonunda.
Aa, açıldı bir şey.
Test deneme.
Güneşimiz doğmuş, çıkabiliriz.
Şimdi ses kaydını kontrol et. Sesin geliyor mu?
Hangi ses kaydı kimi? Ananı süt.
Video bit. üç, iki, bir. Selam gençler. Yepyeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz bugün. Batuhan abiyle birlikte Hexxit iki oynayacağız. Hoş geldin kanka.
<laughs> Oh, hoş bulduk. Kanka toz bulutu yanımızda trolledi ama. Hoş bulduk.
Toz bulutu her zaman bizim için önemli bir şeydir. Aman lan bismillah. Ne oluyor lan? Terbiyesiz.
Toz bulutunu kovalıyor. Anladım.
Domuz yememiz lazım kanka. Domuz yememiz lazım her zaman yapmamız gerektiği gibi.
Evet, kesinlikle Müslüman olarak domuz yiyoruz arkadaşlar. Bu ne lan?
Bu ne lan?
Bu ağacı soydun mu sen?
<laughs> Ağaç niye soyuldu kanka?
Böyle kanka.
<laughs>
Ağaç çıplak daha güzel. Bak ağacı soyuyorum. Soyamadım. Aa şey var lan. Yok oldu yanında.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Ben en son Hexxit'i beş altı sene önce oynam yıl, yıl önce oynamış olabilirim.
Evet ben de. Ben hatta ilk, ilk serim oydu.
Bu da ikincisi.
Ve öyleydi yani. Oğlum elimiz odun muamelesi mi görüyor anlamadım ki.
Elimiz odun olmuş.
Ağacı kırarken odun sembolü çıkıyor.
<laughs>
Şey, balta sembolü. Pardon, elimiz balta diyecektim de.
Balta olmadığı için mi acaba soyuluyor?
Yok, soyuma her türlü soyarsın da.
Her türlü soyarız da.
Taşı soyabiliyoruz da o kadar da değil herhalde.
Var.
Oğlum! Oğlum bu toz bulutlarından sürekli garip şeyler çıkıyor lan.
Nasıl diamond buldun lan?
Diamond çıktı. Al kanka.
Kanka arkanda. Arkanda. Arkanda lan arkanda.
Tamam ya, o beni kovalıyor zaten, bir şey olmaz. Ne var bunda?
Lan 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 lan.
Oha! Ne örümceği lan o?
Lan. Lan.
Kanka geçmiş olsun ha. Hayırlı işler.
Aa.
Bir şey de kritik vuruyorum lan elmasla. <laughs> Zıplayıp vurdum, üç vurdum.
Ya çok yaratık var oğlum, biz bunları şu an biz yenemeyiz yani.
Bir şey olmaz ya. Gel gidelim. O
Rakun var lan, rakun var. Kemal abi yapma, Kemal abi yapma.
Ra Rakun mu? Rakun'un ne işi var lan burada?
Öldüm ben.
Ah! Sen ölünce bana drop girdi.
T P olacağım, bekle T P.
Kırılmıyor çünkü. Bir...
Nasıl?
Oha, kırıştı iskelet mi? Hoş. Kanka ben de biraz öleceğim galiba.
Aldı mı lan?
Evet evet. O ne lan? Hakikaten entity varmış lan, inanmamıştım.
Burası çok karabalık. Bak şunu bir vereceğim. Ha, ha shift shift. Shift'miş anasını satayım.
Ateş.
Ateş ve su.
Evet gençler, şu anda e, Hexxit iki oynayacağız. Batuhan on sekiz T R yanımda. Hoş geldin Batuhan on sekiz T R.
Hoş ne, yanında değilim. Neredesin? Göremiyorum. Nereye gittin?
E, buradayım. Akışındayım.
Neredesin? Aa, oha kitap kocaman <laughs> gözüküyor lan.
Aha burası.
İkisi arkadaşlar.
E, ab, bu arada
İkisi varken bunu oynayak dedik. Kesinlikle diğer modlar çalışmadığından değil. <laughs>
<laughs> kesinlikle üç dört saattir, hatta galiba dört oldu değil mi? dört saattir uğraştığımızdan değil.
Oldu.
Bu ne lan, dinliyor lan bu, dil çıkarıyor abi bana. Dilini sallıyor şey gibi. Neyse söylemeyeyim.
Kuyruk da sallıyor. Bu uysallaştı. Bence e, bunlar yemek için hazırlanıyor bize. Bak diğeri ağzı.
Komodo'nun
Oğlum geliyor geliyor. Kanka ısırıyor. Isırdı.
kanka ısırıyorlar bizi. Komodo'nun ejderhaları
Sinsice geldi bak bu. Bunlar gerçek hayattaki gibi yapmışlar bakayım. otuz bir tane odunum var çok.
otuz bir tane mi kanka?
Ben bir tahta kazma yapayım.
Tam böyle otuz bir böyle. Tam otuz bir yani.
Vallahi öyleydi kanka yani bir denek.
Vay. Bu nasıl kırılıyor ya?
Ha dibimde
Ben anlamadım ki, bir kırılıyor bir kırılmıyor.
shift'le shift'le.
Yok tam kırılıyor kanka.
Allah Allah.
iki üç tane kırınca tam kırılıyor.
Bakayım.
İnceltmem mi lazım acaba?
Yo baya baya.
Bak.
Oha. Ha ağaç patlıyor. Şey gibi. Gerçek hayattaki gibi. Ağacı önce vuruyorsun vuruyorsun. Zayıflatıyorsun. Daha sonra ağaç e, patlıyor. Çok iyiymiş. Doğru.
Oha!
Tamam tamam böyle kırarım kanka. Böyle de çok veriyor zaten. E şunu kırayım. Bak. Ha bu bu işte hex e, tamam. Timber'ı böyle yapmışlar tamam.
Daha güzel olmuş lan.
Daha güzel daha güzel. Daha havalı. Kanka. Neredesin?
Kanka ge- gecemizi kurtarıyorum. En ateşli gecelerimiz için yatak yapıyorum.
Güzel mantıklı.
Be, senin modlu Survivor serin vardı zamanın birinde.
Aa o yıllar. Aga be silinen şey.
Yıllar önce. O bir de iz, bayağı izleniyordu böyle, binlerce izlenme falan.
Tepeye de kapayım da sonra şey gelir. Biraz basık oldu. Küçük dedin kanka, yapacak bir şey yok.
Kanka bildiğin sen buraya şey yaptın ya. Kutu yaptın ama.
Baraka işte.
Ha sana para kapıyı da yap bari.
Çadır gibi bir şey. Al sana baraka dedim. Kanka köşede. Yat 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 yat.
<laughs> Şimdi ya,
Yani öyle yere koydun ki.
o ben de onu düşünüyorum.
Baba dışarıda. Doğ doğdu güneşi falan.
Ben de bu.
Bariyer bir diyelim. Bariyer ne ya, barınak.
Ha bu arada bu arada güncel dünyadan haberler vermeye devam ediyoruz. Şey söyleyeyim. Bu Kapadokya'da balonlar var ya. E, rüzgarlı bir günde işte İspanyol çift şeye gitmiş. Balona binmiş. E, çok e, çok ani e, indiği için yere ölmüşler.
Evet, bu bilgi de gerçekten çok iyi geldi.
Çok güzel değil mi? Bu ne?
Öğrendiğimiz çok güzel oldu.
Gel gel. Sana bir şey atacağım, önemli. Bak bunu atmasam üzülebilirsin.
Bir dakika ben şunu bir yiyeyim de.
Neredesin lan?
Aç.
Buradasın. Kanka bak sana don yaptım. Koru. Sonra kötü şeyler olur oraya.
Sonra üşütürsek sıkıntı olur. Aynen.
<laughs>
Sonra burada ikimiz kalırız sadece yaşlarına.
O <laughs> orada yaşlanırız değil mi?
Köylü yok mu ya? Köy, köylü milletin neydi?
Efendisidir.
Efendisi. Heh. Ona o kadar beynim yandı ki bugün. <laughs> O basit şeyi söyleyemedim.
Köylüyü unuttu ya. Köylü unutulur mu ya?
Köylü milletin efendisidir.
Aa.
O yüzden köylünün çocuğu da milletin neyi oluyor? <laughs> Neyse. Köylüden çocuk yapmak sevaptır.
Köylü çok güzel.
Selamünaleyküm Creeper abi. Oğlum. Kanka. Kanka.
Efendim.
Lag mı var?
Neden?
Ha şimdi işliyor. Deminden beri Creeper'a vuruyorum. Ne Creeper? Oğlum gözleri niye pörtlek bunların?
Ben de ondan korktum işte.
Ha şakı şıkı şakı şıkı şeyler oluyor lan. Patlamada şey havai fişek patlıyor anasını Creeper patlayınca. Çok değişik yapmış.
Ulan ben yatmadım.
Aa tek kişi yatı. Oo çok iyi o zaman. Bir kişi yatınca şey oluyor.
Kanka sırtında bir şey var.
Ne var kanka? Bakmak istemiyorum şu an, çok kork.
F beşe bak, F beşe bas.
Bakmak istemiyorum. Ne var sırtımda? Çünkü böcek sesi duyuyordum ben, biliyor musun? Büyük ihtimalle o sırtımda değil mi?
Yok F beşe bas.
Ne var?
Bassana oğlum bak bana sormaktansa.
Gözükmüyor bende bir şey.
Nasıl ya?
Bak bakayım gitti mi?
Dön kıçını. Var oğlum. Kılıç var arkanda sırtında.
Ha şimdi gözüküyor. Ha tamam.
Dur dur dur.
Anasını nikahı nesin sen? Boss musun sen?
Creeper olmasın.
Aa ondan bir şey düştü, onu alacağım.
Bu arası yanıyor lan.
Oğlum demir balta kırılmazlık güç düştü. Boss, boss canavardan çok iyi.
Oo.
Çok iyi balta yapmamıştım zaten.
Bir dakika saat. Oğlum kapısı yok mu lan bu evin?
<laughs>
Kapı arıyorum saatlerdir.
Ananız. Bir şey yok, bir şey yok. Ben biraz alüminyum mu topluyorum? Ne topluyorum ben? Aynen alüminyum topluyorum kanka ben biraz. Sonra folyo yapıp birbirimize sarıp TikTok videosu çekeriz. Nasıl film?
<laughs> Kim lan?
Bak bu kim demeye başladım ben dedim.
Bu benim. Bu benim. Bu benim. Sen benimsin. Sen benimsin. Bak e, tapusunu aldım.
Evet Simge'ye şu an ifşa kaydı açılıyor.
Kapı buradaymış.
Kapı. Bakayım. Ha, Chocobo'ymuş. Bronz Zeppelin. İsmi sen mi koydun, adı mı buydu?
Adı öyle, adı öyle.
Sen mi bakıyorsun? Adam içinden çıksa ben de merak ettim.
Çık.
Hoş bir cümle olmadı ama. Ha.
Adamın içinden çık. Aa buymuş lan.
Kanka şu kazanı alalım ya, bir şey demez amca. Beleş mal.
Oğlum niye alıyoruz lan, biz buraya yerleşmeyeceğiz mi?
Kanka e, kusura bakma ama demin hani sana fragman izlettim ya. O dizide çocuklar çift şey şeyde yaşıyordu, kümeste yaşıyordu.
Ne bırak.
Şu an burası öyle. <laughs> Yani dizi dizi çekimi yapmıyoruz burada lütfen.
<laughs> İlerlemeye devam edelim. Gel gel düz beraber ilerleyelim.
Bana kızmış olabilir misin amca? Yok kızmamışsın, tamam sonra midir nedir? Evet. Ananı satayım, sen nesin?
Oo!
Kanka oyuna şey gelmiş ya, içim ürperdi ya.
De Deli gaza geldim Batuhan.
Allah ekber. Panda. Panda ayısı. Ha, ayı zaten panda. Ayı türü.
Ve asıl olayı görmedin galiba.
Aha tamamdır. Buraya bir buraya bir checkpoint kanka.
Oha iki tane var.
Bence içeriden vururuz ya.
Ulan biz bunları yenemeyiz. Biz bunları yenemeyiz.
Oğlum. Shift'le yere item koyma var lan. Bak.
Oha çok iyi lan. Bekle sakin, canım az.
Al.
Kanka.
Hadi.
E, oha e, yerde yedim.
Aa yerde yeniliyor mu? Ölmedim. Yaşıyorum.
Lan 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 ben öleceğim galiba. Au, au, u, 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 u.
Ölme. Yer, adam yere biftek sermiş. Dur araya adı da. Oy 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 dur dur öleceğim öleceğim. Öl, öleceğim. Oy son o son oku yemeyecektim.
Anam.
İçine girdim dur.
Korktum.
Ben hangi bloğun içindeyim abi? Yapacağım ya.
Neredesin? Bir dakika dur ya, bu ne? Şöyle. Bunları at. Kanka şuradan itemleri alsana bir gel. Biraz item var sana. O nasıl, bu nasıl bir ağaç lan?
Kanka e, sağ klikle şey yapıyorsun ya. Abicim iki dakikada ölüyorum. Bir dur lan. Bir durun lan. Ya yuh ya.
Yok ya. Yok ya.
Kanka üç kurşuna üç kurşuna. <laughs>
Ördek öldü. Üç kurşuna git.
Ya şu itemlerimi alıp kaçacağım. Kaçırtmıyor pezevenk. on canımı. Seni ben alacağım onu. Seni aldım tamam. Seni aldım da ne oldu?
Kanka biz burayı...
Hakan'dan başkası dedi. Allah! Adam yüz metreden neresin lan? Ke
Lan nasıl öldüm ben burada?
Kenesiz misin? Ne nesin lan? Neydi o?
Ben bu iyiyim, ben bu iyiyim. Bekleyin, uyuyacağım.
Ben de geliyorum.
Gerek yok.
Canım az.
Ya ge ya geliyorum derken o sırada arkamdan zombi vurdu bir kez de ya. Ben niye her seferinde ışınlanıyorum ya? Oğlum bu ne?
Oğlum bunun spamları falan mı var bunların ya? Oha pot giydi.
Kıramayacağım bir yerdeyim lan.
Pot içti. Pot içti bu.
Evet pot içiyor da. Ben niye kıramayacağım yerde doğdum?
Kralı buldum. Kralınız gelsin dedim. Kralları geldi. Pot içiyorlar da bunlar. Sakin. Sakin. Sakin lan.
Kanka sağ klik yaptıktan sonra şey... Oğlum ondan önceki şeyim nerede? Kanka benim itemler silindi. Ha yok yok buradaymış tamam.
Hadi. Lan.
Bu ne? Ben bu bayrağı giymiyorum.
Sen mi zırh?
Uçuma giy.
Zırhı sen mi?
Zırh mı? He giymem. Aa çapa var şurada.
Aha yatak var.
Çapa. Ne bu? Kırılmazlık güç demir çapa. Çordum hemen. Aa chest.
Şunu bir giy. Aydınlatın buraya kanka. Buraya yardım.
Oy yemek. Burayı tam temizledik mi?
Bayağı temiz ya.
Neyi atacağım?
Anam anam. Anam ne yapıyorsun lan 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 lan. Evet.
Oğlum burada bir ördek var kanka.
Ee,
Buraya çubuğu sıçıyor.
kanka kaldı mı artık burada?
Kanka şu e, ne yap biliyor musun? Gel bir.
Ananı satayım.
Ora değil, oraya bir girme. Orası kötü. Gel bir kanka. Neredesin?
Anam anam lan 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 lan. Kanka hazır mısın?
Ne yapıyorsun lan? Var bunlara.
Nasıl girdin sen oraya hala anlıyorum ama.
Oha bir tane boss var bunlarda. Oha oha Speedy Gonzales. Oh ne güzel öldüm be.
Hani kolaydı lan onlar.
Ha?
Hani kolaydı ananı.
Oğlum demir kılıç onları işlemiyor.
Bunu.
Bu ne oğlum?
O nasıl ölecek kanka? Ha canı gidiyor. Güneşli, güneşli canı gidiyor. Kanka sakın vurma, sakın vurma. Senin canını çekiyor, senin canını alıyor. Güneşte yansın.
Ha mantıklı. Canı yükseliyor ama. Kaç kanka kaç, vurdurtma.
Altı canı kaldı galiba. Lan lan hep bana geliyor. Öldü.
Tamam. Zıplayarak vurduğum için şey oldu.
Oranın lanetiyle şu anda hazır değiliz oraya.
Kanka bu bu adamda ne var? Zombinin şeyi yok kanka.
Fire zombie.
Yok abi biz oraya hazır değiliz ya. Biz oraya hazır değiliz. Şimdilik oraya gitmeyelim.
Aç zombi diyor. Hungry zombi. <laughs>
Aç aç kanka, rahat bırak onu ya.
Oğlum bunların canı doluyor.
Onları rahat bırak. Boş ver oğlum, rahat bırak.
Ha bir şey beni zıplatıyor. Oğlum bu ne? Kanka görünmez bir şey var burada. Fire zombi. Ha senin o zombi. Ben gidiyorum buradan.
Al şunu giy, al, al şunu.
O ne lan? Onu alacağım derken ölüyordum. Sen de kanka o. Bana uğraştırma yeter.
Bunun yarısı yok lan.
Kanka o ye açmış. Kendini yemiş.
Kendini mi yemiş?
Ha. Arkadaşlar bu bir başlangıç oldu. Bence. Bundan sonra devam edelim. Kanka bunu sözde şey yaptın değil mi? O taşı sözde eritecektin. Dümdüz koymuşsunuz. Şu anda gözcü kulesi bizde mesela. Oy iki gel getirmişim buraya da.
Oha.
Altın alüminyum.
Camlar falan. Alüminyum.
Bu ne? Alüminyum ingot. Alüminyum e, elli tonu mu ne bu?
Alüminyum elli tonu kanka. Tin var. Redstone var.
B.
Çok komik.
<laughs> M'ye de N'ye basacağım ha. Kalemiz. Kalemiz bir ama.
Aşağıda bir şey var ama.
Böyle öyle bir lüks, lüks olacak arkadaşlar. İleride böyle on on beş kalemiz olacak. Zengin olacak.
İlk bölümde fantezi işlerle uğraştık gençler. Baksanıza kaleye girdik, kaleyi yok ettik.
Aynen.
Anvil de var ha.
İkinci bölümde arkadaşlar bu kalenin hızını <laughs>
Düşünün gençler bak, ilk bölümde ne oluyor? İkinci bölümü siz düşünün şimdi. Ben bir şey anlatamıyorum.
yani daha ilk bölümde bunu yapan ikinci bölümde neler yapar?
Aynen öyle. İkinci bölüm çok ilginç şeyler olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Aleviniz sönmesin.
Sonra mesela YouTube'da falan.
Ah.
<laughs>